Konsept tasarlanan Larissa koltuk takımı, modern luxury çizgisinde dizayn edilen son derece şık bir salon takımı olarak dikkat çekmektedir. Modern luxury modelimiz, parlak bronz renkli yüksek ayak kullanımı ve jakarlı kadife kumaşı ile gösterişli bir çizgi oluştururken, ürüne özel çalışılan zengin kırlent uygulamaları ile de yaşam alanlarınıza şıklık katacaktır. Larissa koltuk takımı, ikili ve üçlü koltuk ünitelerinin kol üzerinde ve bazada kullanılan bronz renkli transmisyon detayı, ayak ile bir bütünlük sağlayarak ürün görselliği üst düzeye taşınmıştır. Ayrıca üründe kullanılan inci hatlı baza detayı da ürünün modern havasını tamamlamıştır. Yeni modelimiz modern yapısı, şık ve zengin duruşunun yanı sıra sahip olduğu yatak mekanizması ile fonksiyonel bir kullanım olanağı sunmaktadır. İkili ve üçlü koltuk ünitelerinin sırt kısmının geriye doğru dönmesi ile yatak konumuna gelen yatak mekanizması kullanılmıştır. Larissa koltuk takımı için hazırlanan berjer ünitesi, estetik ve modern luxury tarzının karakteristiklerini taşıyan detaylara sahiptir. Son olarak Bellona oturma grubu ürünlerimizin vazgeçilmez özelliği olan insan sağlığına uygun süngerlerin kullanıldığı takımımızda otuz iki danste soft sünger üzeri yirmi dört danste soft sünger kullanılarak üst düzey oturum ve kullanım konforu sağlanmıştır.